Eski bir şaka var. Klitorisle bir meyhane arasındaki fark nedir? Her erkek bir meyhaneyi nasıl bulacağını bilir. Ama kadınlar için çok önemli bir organ hakkında cehalet olması erkeklerin suçu mu? Bugün bu cehaletin temelini, düşünme şeklimizi değiştiren araştırmaları ve hem erkeklerin hem de kadınların klitoris bilinci kazandığı heyecan verici haberleri inceleyeceğiz. Cerrah olmak için okurken kullandığımız ders kitabı penis hakkında çok şey söylüyordu. Erkek ürogenital üçgeni, yani idrar ve üreme sistemini içeren bölge, 4 sayfa kaplıyordu. Ve sonra kadın ürogenital üçgeni şöyle başlıyordu. Tüm erkek oluşumları ve yapıları kadında da mevcuttur. Ancak işlevsel nedenlerle büyük ölçüde değiştirilmiştir. Değişiklikler mi? Biz kadınlar değişiklik değiliz. Anatomi kitabının son yazarını eğitmeye çalışırdım. Kitaptan beni harekete geçiren bazı alıntılar. Temel fark, kadınlarda genital kıvrımların orta hat füzyonunun başarısızlığıdır. Erkeklerdeki perineal zarın bütünüyle sert desteğinden yoksundur. Ve prostatla aynı dokudan olduğu söylenen birkaç kötü gelişmiş çukur benzeri bez var. Daha da önemlisi, genç bir kadın olarak içten çok farkında olduğum klitoris aslında kitaptan neredeyse tamamen çıkarılmıştı. 1866 yılında İngiliz jinekolog Dr. Isaac Baker Brown tarafından klitoris hakkında bir kitap yazıldı. Isaac Baker Brown'un kitabının başlığı kadınlarda bazı delilik, epilepsi, katalepsi ve histeri türlerinin tedavi edilebilirliği üzerine. Bu rahatsızlıkların tedavisi neydi? Klitorisin cerrahi olarak çıkarılması. Ancak bu operasyon sadece Birleşik Krallık'ta değil, Batı dünyasının diğer bölgelerinde de bu tür sorunlar için öneriliyordu. Tıbbi antropolog Elizabeth Sheehan bunu şöyle ifade etti. Klitoris, normal bir kadın için o kadar önemsizdi ki çıkarıldığında fark edilmezdi. Ancak yapısında kadın mutluluğuna bilinen en büyük tehdit gizliydi.
Klitorisin entelektüel ve cerrahi olarak çıkarılması kültürel mirasımızın bir parçasıdır. 1993 yılında genç ürologlar olarak son cerrahi sınavlarımıza hazırlanırken, ünlü pediatrik cerrah Profesör John Hudson'dan interseks cerrahisi hakkında bir ders alma avantajına sahip oldum. Onu dinlerken bu ameliyat sırasında klitorise bağlı sinir ve damarların korunmasına gerçekten önem verdiği açıktı. Bunu gerçek bir atılım olarak buldum ve bana büyük umut verdi. Ona önerilen doktora çalışmam için danışmanım olmasını sordum ve o harika bir danışmandı. O zamanlar ürolojide ve tabii bugün de prostat çıkarma ameliyatında penil erektil mekanizmanın sinirlerine zarar vermemeye çok odaklanılmıştı. O dönemde kadınlarda benzer çalışmalar yapılıp yapılmadığını görmek için bir literatür taraması yaptım. Hiçbir şey bulamadım. Ve böylece erkek anatomisi üzerine yapılan çalışmaları taklit eden bir araştırma programı başlattık. Sonra sinirleri omurgadan başlayarak rektumun, serviksin önünden vajinal duvarın alt yüzeyine kadar ve klitorisin arkasına kadar diseksiyonla takip ettik. Geçmişte embriyoloji duayeni merhum Profesör Douglas Stevens'ten inanılmaz bir fetal materyal arşivine erişim avantajım vardı. Ancak bu fetal dokuları ve sinir çalışmalarını inceledikten sonra yapılması gereken en önemli çalışmanın klitorisin anatomisi üzerine bir çalışma olduğuna olan inancım arttı. Eğitimimi Amerika Birleşik Devletleri'nde tamamladıktan sonra geri döndüm ve yeni bir araştırma programı başlattım. İnsanlar bana kurumun destekleyici olup olmadığını soruyor. Gerçekten bu çalışmaya kaynaklar ve muazzam uzmanlık sağladılar. Üroloji Derneği bana en yüksek bursunu verdi. Royal Melbourne Hastanesi'nin cerrahi bölümü başkanı bana kendi alanında inanılmaz yetenekli bir disektör ve fotoğrafçı olan Rob Planter ve anatomi bölümünden Profesör Colin Anderson'ın yardımını sağladı.
Sadece bir doku parçasını nasıl alacağımı biliyordum ki alabildim. Ve o anatomiyi anlatmak için tam doğru büyütmede ve tam doğru kesitte fotoğraflardı. Bilim bu iletişim parçası ile çok ilgili ve tıbbi sanat bunu tamamlıyor. Doktor Levent Efe gibi harika bir tıbbi sanatçı ile çalışma avantajına da sahiptik. Bu çalışmanın bir örneğini bu diseksiyonda görebilirsiniz. Pelvik yan duvarda ortaya çıkan ve pubik kemiğin altından yukarı doğru giden çok büyük dorsal klitoral sinirleri görebilirsiniz. Ve sonra aynı sinirleri bu sıcak histoloji kesitinde veya mikroskobik kesitte klitorisin başında görebilirsiniz. Ve bu çok büyük sinir gövdelerini titreşim ve hafif dokunuş için reseptörlerle birlikte görebilirsiniz. Grey Anatomi kitabı bu sinirlerle ilgili olarak kadın sinirleri çok küçüktü ve klitorisi besliyordu. Hepsi buydu, dedi. Her neyse, bunun yanlış olduğu kanıtlandı. Sinirler her yaşta, hatta çocuklarda bile çok büyüktü. Ve bu sinirler klitorisin o çok hassas ucuna kadar büyük kalırdı. Bu teknolojinin bu harekete nasıl yardımcı olduğu inanılmaz. Ama sonra daha eski moda, küçük bir kukla, labia majora, minora, klitorisin bezleri ve klitorisin iç kısımlarını eğitim amaçlı gösteriyor. Ve bu bazı Alman model yapımcıları tarafından bana gönderilen iç kısmı gösteren bir model, pembe olan vücut ve benzeri, mavi olan ise ampuller. Gazeteci Melissa Fife 2018 yılında klitoris bilinci konusunda yaptığı çalışmalarla iki ödül kazandı. Hilary Babbage en ilham verici kitabı yazdı. Kadın Sünneti adlı bir kitabın ilham verici olabileceğine inanmak zor ama kadın sünnetini sona erdirmek için adımlar konusundaki vizyonunu paylaşıyor. Bize büyük umut veriyor. Çevrimiçi belgeseller ve podcastler gibi birçok kaynak var. Harika. Büyük kitaplar klitoris bilinci hareketine yardımcı olmak için. Bu hareketin geleceği için her bireyin klitoris bilinci olduğu bir dünya hayal ediyorum. Okulların her zaman doğru kaynaklar sağladığı, pornografinin gerçekten kadın cinselliğine hizmet ettiği ve yardımcı olduğu bir dünya ve dünyanın klitorisin tarihini unutmadığı, düşündüğü bir dünya.
Kızların klitorislerine yönelik binlerce yıllık travmanın hatırlandığı, ancak bu sakatlamaya karşı sağlıklı değişim ve koruma taahhüdünde bulunulan bir dünya, cinselliğin bir partnerin peşinden koşup diğerinin direnmesi değil, karşılıklı zevk ve keyif alma olduğu bir dünya düşünüyorum.
Klitoris bilincine sahip olun ve bunu kutlayın.